Başkan. değerli basın mensupları, ben de sizleri selamlıyorum. Bizi izleyen halklarımıza da buradan selam ve saygılarımızı gönderiyorum. Ee, başta Sayın Özgür Özel şahsında Cumhuriyet Halk Partisi ailesine teşekkür etmek istiyorum. Sıcak bir karşılama. iyi bir tartışma yürüttük. Ee, yine Sayın Özgür Özel'e bir de teşekkür iletmek istiyorum. Halep saldırısı başladığı günden bugüne kadar yapmış olduğu yapıcı sağduyulu açıklamalarını takip ettik. Teşekkür ediyoruz. Bu süreçte sağduyuya, yapıcı davranmaya, kapsayıcı açıklamalar yapmaya hepimizin ihtiyacı var. Evet, e Suriye'yi konuştuk, bölgeyi konuştuk. Kuzeydoğu Suriye'deki gelişmeleri konuştuk. Siz de takip ediyorsunuz. Orada bir insanlık dramı yaşanlıyor. Deyim yerinde ise ateşe benzinle gidenler var. Bir de ateşi soğutmaya çalışanlar var. Biz oradaki çatışmanın, şiddetin son bulmasını... Meselenin diyalogla, müzakereyle, barışçıl bir şekilde çözülmesini istiyoruz. Ama maalesef Türkiye'de bir nefret korosu var. Sabah akşam neredeyse Kürt karşıtı provanda yapıyorlar. Suriye'de sanki demokratik bir rejim zemin var da Kürtler oyun bozanlık yapıyormuş gibi bu koro 7 24 saat Kürt karşıtı bir algı oluşturmaya çalışıyor. Tekrar ediyoruz. Kürtler yaşamış olduğu ülkelerde hiçbir zaman yaşadıkları ülkelere ve komşu ülkelere tehdit olmadılar. Bundan sonra da olmayacaklardır. Bu aslında biliniyor ama bu konuda bir ezber var. Bu ezberin artık bozulması gerektiğini belirtmek istiyoruz. Yine Kürtler bölgede yaşadıkları hiçbir ülkenin değerleriyle, bayrağıyla, sembolleriyle bir sorunları yok, sorunları olmayacak da. Bu da iyi bilinsin. Bunun üzerinden yıpratmaya dönük oluşturulan algıları da kabul etmiyoruz. Değerli basın mensupları yüzyıldır bölgede çok kirli bir oyun oynanıyor. Siz de takip ediyorsunuz. Aslında bu oyunu bilmeyen yok. Bölgede Hakları kabul etmeyen altlara isyan, ülkelere de onları bastırma zemini bırakılmış. Bu oyun ülkeye kan, savaş ve çatışma getirdi. Artık 100 yıldır devam eden bu oyunu, bu kısır döngüyü kırmak gerekiyor. Bunu kırabileceğimize inanıyoruz. Aslında 27 Şubat'ta Sayın Öcalan yapmış olduğu çağrı da tam da bölgede 100 yıldır oynanan, bu kısır döngüyü ortadan kaldırmaya dönüktü. Ama maalesef tam bu süreçte Halep'te bir sabotaj gerçekleşti. Adep, e, Halep'te bir saldırı gerçekleşti. Orada silahsız, günahsız e, yaşayan Kürtler saldırı altında kaldı. Göç etmek zorunda kaldılar. Bir insanlık dramı yaşandı. İnsanlar yaşamını yitirdi. Birileri istiyor ki halklar sürekli çatışsın. Ego, hegemonik emperyal güçler de bu çatışmalardan rant elde etsin. Ama Kürtler Suriye'de Araplarla çatışmak istemedikleri için bir halklar arası çatışma savaş yaşanmasın diye Alep'i terk ettiler. Kürtlerin yaşamış olduğu kentlere çekildiler. Bu oyunu görmek gerekiyor. Büyük bir oyun var, tehlikeli bir oyun var. Biz DEM Parti olarak bu oyunun farkındayız. Umarım ülkemizi yöneten iktidar da halkları karşı karşıya getiren hegemonik emperyal güçlerin çıkarına oluşturulan bu zemini görer, görür. Bu oyunların olmaması için de üzerine düşen görev ve sorumlulukları yerine getirir. Suriye bizim için önemli. Ülkemizi de yakinen ilgilendiriyor. Suriye'deki rejimin karakteri de çok önemlidir. Suriye'de rejim selefi mi olacak? Kadın düşmanı, Kürt düşmanı, Dürzü, Alevi düşmanı mı olacak yoksa demokratik mi olacak? Türkiye'yi de yakınen ilgilendiriyor. Biz DEM Parti olarak Suriye'de selefi bir e, zemin ve mantık yerine demokratik Arapları, Kürtleri, Alevleri, Dürzileri, kadınları kapsayan demokratik bir zemin oluşmasının mücadelesini yürütüyoruz. Ama Suriye'de bugün Sahada ciddi bir insani kriz var. Özellikle Kürtlerin yaşamış olduğu kentler abluka altında. En başta da Kobani'de ciddi bir abluka var. Elektrikler yok. Sular akmıyor. Çocuklar soğuktan yaşamını yitiriyor. Neredeyse ateşkes olmasına rağmen her gün ciddi çatışmalar var. Kürtler kendi kentlerinde yaşamasına rağmen bir türlü rahat bırakmıyorlar. Bunun için öncelikle Kobani başta olmak üzere Suriye'de Kürtlerin yaşamış olduk, olduğu yerlerde acil insani koridorların açılması gerekiyor. Türkiye Mürşit Pınar ve Nusaybin sınır kapılarını açabilir. Daha önce Kobani e, kuşatmasında da bu kap, Mürşit Pınar sınır kapısı açıldı. Oradan geçişler sağlanıldı. 25 milyon Kürt nüfusuna sahip olan Türkiye'nin tekrar bu kapıları açmasını önüne koyması gerektiğini, oradaki insanlık dramını giderecek bir pratik içerisinde olması gerektiğini belirtmek istiyorum. Suriye'de ateşkes var ama bir türlü tam olarak ateş kesilmedi. Ateşkesin sürmesi gerekiyor. Sorun silahlarla, çatışmalarla değil, diyalogla, müzakereyle çözülmeli. Türkiye, Suriye üzerindeki rolünü yapıcı bir şekilde kullanmalı, değerlendirmeli. Türkiye sadece eteşe rejimini değil orada Kürtleri de önceleyen, dikkate alan, onların demokratik hak ve özgürlüklerini de gören bir e, süreç içerisinde olmalıdır. Siz de izlediniz. Kürtlerin SEDEGEN'in çıktığı bölgelerde IŞİD bayrakları açıldı. Türkiye kamuoyuna şunu söylemek istiyorum. IŞİD sadece Koban için bir tehdit değil. Diyarbakır için de, İzmir için de Türkiye'nin dört bir yanındaki yaşayan insanlarımızın tamamı için bir tehdittir. IŞİD'in canlandığı bir zemini iyi okumak, iyi görmek gerekiyor. Kürtler çekilince bir zafer ortaya çıktığını sananlar bence orada palazlanan, canlanan, örgütlenen IŞİD belasını da iyi görmeliler. Yine günlerdir kimi medya yayın organları ve kimi siyasetçiler Kürtleri kıran, ötekileştiren bir dil kullanıyorlar. Bu dilin kimseye bir yararı yok. İçinde bulunduğumuz süreç hassas. Bu süreçte Kürtleri de merkezine olan, onların demokratik haklarını da gören barışçıl bir dile ihtiyacı var. DEM Parti olarak biz bu dili kullanmaya devam edeceğiz. Ama kırıcı, ötekileştirici dilin de başta medya olmak üzere siyasetin kimi aktörleri olmak üzere vazgeçmeleri gerektiğini belirtmek istiyoruz. Bu süreci hep birlikte dayanışmayla atlatacağız. Artık bölgemiz yeterince çatışma kan şiddet gördü. Türkiye'de iktidara siyasi partilere başta da bugün bulunduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi'ne hepimize büyük görev ve sorumluluklar düşüyor. Başta bölge olmak üzere sorunların diyalog ve müzakereyle çözülmesi için siyasette bir rol üstlenmeli. Bu rolü üstleneceğine olan inançla tekrar hepinizi selamlıyor. Ev yerinden dolayı da Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ben teşekkür ederim. Bir kez daha ifade etmek isteriz ki e, siyaset konuşmak için ve çözüm üretmek için yapılır. Siyaset ayrılıklar üzerinden, kavgalar üzerinden, çatışmalar üzerinden değil. Barış, kardeşlik ve dostluk üzerinden yarınları kurmak için yapılır. Biz Türkiye'de e, süreç başladığı andan itibaren ve Suriye'deki görüşmeleri takip ettiğimiz, yakından takip ettiğimiz tüm süreçlerde Türkiye'nin barışıyla Suriye'nin barışını iç içe gördük. Bunun dışında bir şey düşünmek, tahayyül etmek, planlamak zaten akılla, mantıkla bağışır bir durum değildir. Suriye'de bir an önce istikrarın sağlanmasını, Suriye'de hem Türkmenleri, hem Arapları, hem Kürtleri, hem Dürzileri, hem Alevileri kapsayan bir anayasal güvence altına alan ve Suriye'de barışı hakim kılan bir çözümden yana olduk. Bu durum Türkiye'nin barışına da katkı sağlayacaktı. Daha önce de de söyledim. Ortada bir sınır çizgisinin olması iki taraftaki kardeşliği ortadan kaldırmıyor. Sınırın iki yanında akrabalar yaşadığı gibi Türkler, Türkmenlerin de, Kürtlerin de, Arapların da her birimizin akrabaları olduğunu ve onlarla aramızda oluşabilecek hukukun sadece kardeşlik hukuku olduğunu görmemiz lazım. Türkiye'de 6-8 milyon Arap yaşıyor ama zaman zaman işte Suriye'deki karışıklıklar onun yarattığı iç göç, Türkiye'deki sığınmacı problemleri yüzünden sanki bir Arap düşmanlığı yükseliyor. Türkiye'de Kürt kardeşlerimiz hep birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu unsurları olarak birlikte yaşıyoruz ama içler yolunda giderken kardeşlikten bahsedenler Birazcık ortalık karışınca gerçek yüzlerini gösteriyorlar ve biraz önce Sayın Genel Başkan'ın da ifade ettiği gibi bir nefret söylemine varan Kürtleri kıracak, onları rencide edecek bir dil kullanıyorlar. Bunların tamamını reddediyoruz. Biz burada üç eş genel, üç, iki eş genel başkan, bir genel başkan yan yana duruyoruz. Burada bir Türk, bir Arap, bir Kürt var ama hepimiz biz kardeşiz. Ve bizim ürettiğimiz siyaset düşmanlık üretemez. Düşmanlık üzerinden, gerilim üzerinden beslenemez. Sadece şu soruyu sormak gerekir. Ben her gün güne başlarken kendime bu soruyu soruyorum. Bu oyunda kazanan İngilizler, Amerikalılar, İsrailler mi olmalı? Yoksa bu oyunda kazanan Kürtler, Türkler, Araplar, Aleviler, Dürziler mi olmalı? Niye kilometrelerce ötede ellerini sıcak sudan soğuk suya sokmayan, ömürleri boyunca dünyanın neresinde petrol varsa, neresinde maden varsa, neresinde sömürülecek bir şey varsa oraları sömürmüş olanlar buradan yine kazançlı çıksın. Barışı sağlayalım, kardeşliği sağlayalım, demokrasiyi sağlayalım. Biz kazanalım bir seferde. Bunun yolu herkesin cesaretle inisiyatif almasından geçiyor. Öncelikle Suriye'deki gelişmeler ve şu anda Suriye'de yaşanan insanlık dramını dikkatle ve endişeyle takip ediyoruz. Bir yandan Türkiye'den yardım konvoylarının çıkmış olmasını, Halep üzerinden Aynel Araba Kobane'ye ulaştırılacak olmasını, ulaştırılıyor olmasını olumlu görüyoruz. Ama Orayı bu hale kim getirdi bir de ona bakmak lazım. Yani orada bir takım selefi yapılara yol verip de ondan sonra orada şehirler kuşatılınca, elektrikler kesilince, beş tane çocuk soğuktan donunca, insanlar açlığa sürüklenince buradan yardım tırları yollamak yerine bunlara sebebiyet verecek kargaşaya imkan tanımayıp hep söylediğimiz gibi diyaloğu ve çözümü ön plana almak gerekiyor Suriye'de de. Ama bir yandan da şunu söylemek lazım. Şehirlerin kuşatıldığı zamanda gidecek bu yardımlar doğru yere mi ulaşacak yoksa başkalarının eline mi geçecek? Bundan dolayı da endişeliyiz. Bu sırada içeride de e, görüşmede de konuştuk. E, bu yardımların Öncü Pınar'dan Halep'e Halep'ten Aynel Arap'a Kobane'ye ulaştırılmasının dışında çok daha pratik, lojistik olarak da aklın gereği olan çok daha garanti bir yol var. Mürşit Bınar sınır kapımız var. Mürşit Bınar sınır kapısı açıldığında zaten yardımlar ulaşması gerektiği yere ulaşıyor. Bir kuşatmayı geçmek zorunda kalmaksızın. Mürşit Bınar sınır kapısının insani yardımlarla sınırlı olmak üzere açılması ve tüm yardımların buradan ulaştırılmasını önemli görüyoruz. Diyarbakır Kent Konseyi'nin, Sanayi Ticaret Odası'nın, akademik odaların oluşturduğu Kent Konseyi'nin girişimlerini dikkatle takip ediyoruz. Orayla da diyalog halindeyiz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimiz yardım ulaştırmak istiyorlar. Bu konuyla ilgili bir koordinasyonun sağlanması noktasında hem Sosyal Demokrat Belediyeler Eşküdüm Konseyi'mizi, Sodenbek'i hem de Türkiye Belediyeler Birliği'nin değerli Başkanı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımızı e, Vahap Seçeri konuyla ilgili e, bugün içinde arayacağım bunların koordine edilmesi lazım. Bir yandan da yeni bir felaketin, yeni kötü haberlerin gelmemesi için ateşkesin mümkün olduğu kadar tam olarak uyulmasını, sonuç alınana kadar uzatılmasını, ateşkeste geçen sürenin bir savaşa tahkimat yapmak değil barış için diploması yapmak için kullanılması gerektiğini ifade ediyoruz Suriye'de. Ayrıca Suriye'nin barışıyla birlikte Türkiye'de de bir süreç yürüyor. Komisyonumuz şu anda ki iki değerli üyesi Gülistan Hanım ve Murat Emir Bey partimiz ve DEM Parti adına komisyonda da görev yapıyorlar. Grup başkan vekillerinden oluşan e, dar grupta da görev yapıyorlar. E, komisyon rapor yazma aşamasındadır. Ancak Suriye'deki bu karışıklıklar hep çokça söylendiği gibi yani bu önerme kim ne diyebilir? Suriye'de savaş varken Suriye'de barışın sağlanması, kalıcı barışın sağlanması nasıl mümkün olacak sorularına komisyonun da kendi iş çalışmalarında yanıt araması gerekmektedir. Suriye konusunda da komisyonun yapıcı katkı sağlamasını önemsiyoruz. Tabii komisyonun Görev, sorumluluk alanları, çalışma sınırları bellidir. Ancak komisyon komisyonu oluşturan partiler hem grup başkan vekilleriyle e, beş kişilik beyette Sayın Meclis Başkanı'yla kendi gündemine hakimdir komisyon. Partilerle iletişim halinde Suriye'de yaşananlarla ilgili de komisyonun gözetici, kollayıcı, barıştan, diplomasiden yana taraf olan ve Suriye'deki bazı kararlar alınırsa ki geçen sene e, imzalanan protokolün bu sene hayata geçmesini son derece önemsiyorduk. Bu açıdan e, Suriye'nin kalıcı barışına katkı sağlamak için komisyon ki meclisteki partilerden oluşmuştur, e, inisiyatif almasını, çalışmalar yapmasını e, önemsiyoruz. Bu konuyu da arkadaşlarımız gündemlerine alacaklar, komisyon gündeminde tartışacaklar. E, işit meselesi gerçekten aslında Türkiye'nin yakın tarihinin en büyük travmalarında hep işit terörü var. Maalesef şunu hatırlayalım. Adalet ve Kalkınma Partisi yeni bir ittifak Hı. oluşturmaya niyetlendiği seçimlere giderken doğrudan bağlantılı olmamakla birlikte seçimlere on ay kala çok istisnai bir yola başvurup Adalet Bakanlığı kanun yararına bozma, kanun yararına bozma. Ne kadar e, Hizbullah tutuklusu, hükümlüsü varsa, müebbet hapisler almış, 30 yıl hapisler almış, hepsini saldılar, saldılar, saldılar. Sonra bir baktık, Hüdapar'la bir ittifak kurdular. Anlaşıldı ki Hüdapar'ın talebi, talebi o geçmiş dönemlerde operasyonlarla büyük travmalar yaratan Hizbullah hükümlülerinin bir şekilde bırakılması. Onlar yargılanmış, cezalar kesinleşmiş, hapiste duruyorlar. Maliye Adalet Bakanı'na bir sabah kalkıyor, kanun yararını bozma talep ediyor. Türk hukuk sisteminin en istisnai başvuru yollarından bir tanesi ve her biri çıktı gitti sonradan bir baktı ki bu müstakbel ittifak ortağının talebiymiş. Şimdi işitin İstanbul'da Atatürk Havalimanı'nda Kırkın üzerinde günahsızı hedef gözetmeksizin taradığı o saldırılardan hükümlü olanlar vardı. Bir anda kanun yararına bozma, olağan dışı bir takım gelişmeler hepsi serbest kalmış gitmiş. Sonra bir baktık İdlib ki orada dünyanın dört bir yanından ne kadar selefi örgüt, ne kadar cihatçı varsa yani Türkiye Cumhuriyeti'ni birinci hedef olarak görüyor. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni birinci hedef olarak görüyor. Yılbaşını en büyük düşman olarak görüyor. Anıt kabiri putun yattığı yer olarak gören kişiler İdlib'ten bu süreçte çıktılar, yayıldılar. İşte şimdi cezaevleri el değiştirecek yok, firar haberleri bilmem ne haberleri falan. Ama bir işit tehlikesi sınırımızın orasında. Ve bu işit meselesi hepimizin tüylerini diken diken yapan, geçmişte daha Yalova'da üç tane polisimizi şehit edenler veya bir yılbaşı gecesi gidip de bir yılbaşının kutlandığı eğlence mekanını kana bulayanların şu anda Suriye'de rejimle birlikte operasyonlar yapmaları, bir takım yerlere bayraklarını çekmeleri falan. Bu konuda Türkiye Cumhuriyeti'nin her vatandaşının en üst düzeyde hassasiyeti vardır. Bu meseleye herkes dikkat etsin. İşit öyle herhangi siyasi bir unsur falan değildir. HTŞ'ye kravat giydirmekle, rejimin başına getirmekle dünyanın dört bir tarafından ölmeyi göze almış, daha doğrusu burada ölüp de cennete gideceğini düşünen, hepimizi düşman bilen, demokrasiyi düşman bilen, tabu yani e, ee, sandıktan nefret eden demokrasiyi Allah'a şirk koşmak olarak gören bir takım zihniyetteki kişilerin hareket alanı bulacakları bir rejim, bir düzen düzen değildir. Orada kimseye huzur yoktur. En çok da Türkiye'ye huzur yoktur. Ayrıca o İtlib'in yıllarca Türkiye tarafından da güvenliği sağlanan İtlib'in sentetik uyuşturucu konusunda da ana üretim merkezi olduğunu da hatırlayalım. Bugün Türkiye efendim bu kadar uyuşturucu nereden geldi? Türkiye nasıl oldu da dünya uyuşturucu hareketinin haplarından kavşak noktalarından birisi haline geldi meselesine bakarken Türkiye'nin Suriye sınırının Afganistan sınırının Irak sınırının durumlarına bakmak ve kimlerin nerede cirit attığını da iyi görmek gerekir. O yüzden e, bir kez daha bugünkü ziyaretleri için e, Dem Parti heyetine Sayın Eş Genel Başkanlara teşekkür ederken Suriye'de mutlaka demokrasi, mutlaka diyalog, mutlaka diplomasi, sonunda mutlaka barış, birleşik, bütünleşik, barış içinde bir Suriye. Türkiye'de de Suriye'de de barış ve Türkiye'de Suriye'nin omuz omuza kalkınması artık İngilizlerin, Amerikalıların kazandığı, İsrail'in satranç oyununun ilerlediği bir coğrafya değil, Türklerin, Kürtlerin, Arapların ve Alevilerin birlikte kazandıkları, birlikte güçlendikleri bir coğrafyayı özlüyoruz. Öyle dış politikayı çok iyi bilenler, çok iyi bilenler, dama oynar gibi bir ileri, iki geri gidenler, bir ileri, bir sağa, bir sola gidenlerin değil, Türkiye'deki herkesin menfaatini stratejik bir akılla gözeten, bu coğrafyaya barış gelirse, Kürt'ün de, Türk'ün de çocuğunun geleceğinin parlak olabileceğini gören, doğru ve uzun vadeli kazanmaya ülkesine ve ülkesindeki tüm toplumlara birlikte kazandırmaya odaklanmış bir aklın egemen olması gerekmektedir. Hiçbirimizin siyasi geleceği Türkiye'nin ve bölgedeki tüm halkların Suriye'nin Orta Doğu'nun geleceğinden barışından ve kalkınmasından daha değerli değildir diyorum. Bir kez daha Sayın Eş Genel Başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Olabilir buyurunuz. Sanatkaş davası başlıyor. Ee, onunla ilgili bir sorum olacak. Sayın e, Fethi Yıldız MHP Genel Başkan Yardımcısı sabah dava başlamadan önce bir e, sosyal medya paylaşımı yaptı. Keşke mevzuat uygun olsaydı da bu dava canlı yayınlanabilseydi, vatandaşta da daha çok bilgi sahibi olabilseydi dedi. Sistem bu davayı hem de Fethi Bey'in bu mesajını nasıl değerlendirirsiniz? Teşekkür ederim. Bir teorik olarak şöyle söyleyeyim. Fethi Bey'in değerlendirmeleri çok kıymetli. Zaman zaman sürece yönelik son derece olumlu, katkı sağlayabilecek, demokrasiden yana, adil yargılanmadan yana açıklamalar yapıyor. Bunları çok kıymetlendiriyoruz. Bunu çok önemsiyoruz. Ama bir de pratikte bir şey söyleyeyim. Fethi Bey diyor ki keşke mevzuat uygun olsaydı. MHP için mevzuatı uygun hale getirmek keşke diyor ya. Keşkek yapmaktan daha kolay. Fethi Bey bu sabah keşkek yapmaya karar verse daha çok uğraşır. Yapacakları bir tek şey var her konuda kayıtsız şartsız destek verdikleri, her türlü siyasi riski aldıkları emekliye sefalet ücreti verilirken bile iktidar değil ittifak ortayız, destek vermek siyasi ahlak gereğidir diyerek destek verdikleri Adalet ve Kalkınma Partisi'ne. Bu sabah bir telefon açıp Sayın Bahçeli canlı yayını uygun görmüştü. Sayın Erdoğan da Devlet Bey isabet buyurmuşlar yerinde olur dediğine göre. Biz meclisin açıldığı ilk gün Cumhur İttifakı olarak davaların eğer yargılananlar da talep ediyorlarsa canlı yayınlanmasının önünde bir engel bırakmayalım ki biz yargılanacak arkadaşlarımızın tamamı talep ediyorlar. Çünkü tamamı iddia bizim iftira dediğimiz bir takım iddiaların da duyulmasını yanıtlarının da canlı yayında verilmesini öyle kulaktan dolma olmamasını istiyoruz. Fethi Bey bugün keşkek yapmaya karar verse uğraşması lazım. Öyle keşke dediği mesele bir telefonluk iştir. Biz de hemen komisyon toplantısına katılır. Ertesi günde mecliste veya iki gün sonra bunun mecliste e, oy birliğiyle çıkmasına katkı sağlarız. O yüzden Fethi Bey için canı keşkek istiyorsa keşkek bizden olsun egelliyiz. Keşke demesin şu kanunu getirsin. Buyurun. Benim sorum Sayın Eş Genel Başkanları olacak. Efendim malumunuz AK Parti Sözcüsü Ömer DEM Parti'nin son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la MHP lideri Devlet Bahçeli'ye yönelik açıklamalarına yönelik bir tepkisi oldu. söylem bağlamında bundan sonraki süreçte DEM Parti nasıl bir yol haritası üzerinde ilerleyecek? Bunu merak ettim. Teşekkür ederim. Biraz önce söyledim. Çok hassas, çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Ee, en başta iktidar iktidarı yönetenler olmak üzere hepimizin çok dikkatli olması gerekiyor. Çok kapsayıcı, naif bir dil kullanılması gerekiyor. Sürecin de buna ihtiyacı var. Yeterince bir kırılma var. Bu kırılmayı giderecek olan da medyanın hem siyasetin kullandığı dil olacağı için iyi, temiz bir dili önemsediğimizi belirtmek istiyorum. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Eş Genel Başkanları Partimizi ziyaret ettiler. Ee, malum meclis en açık olması gerektiği zamanda Adalet ve Kalkınma Partisinin talebiyle yıl ortası tatilinde ve biz geçtiğimiz hafta emeklilerle ilgili bu önemli gündem varken ve devamında Suriye'de yaşanan gelişmeler yaşanıyorken dış politikada.